Evet, Laos'tayız. Guardlar geldi, onları alıyoruz şimdi.
მაგრამ იარაღები ისევ ისე ჰქონდა, რა თქმა უნდა.
Evet, Laos'tayız. Guardlar geldi, onları alıyoruz şimdi.
See that other right for
Nerede?
Stay there, stay there, stay.
My friend, time for captain. Time, time, time. For captain, for captain, time.
Time mi istiyor?
Draw, draw, draw.
One one five five. Okay, thank you, thank you. Eleven fifty-five.
Okay, everything okay, yeah?
Ah, okay, thank you. See you next time, over.
Okay, we get sailing.
I wish you good sailing.
You're welcome.
Welcome. Bye bye.
Ọ̀dọ́ dàgbà o.
Eller. Adamlar geldi. Bundan sonra bir buçuk günlük yolumuz daha var. Bir buçuk günlük yolumuzda Port Harcourt'a giderken gidene kadar guardlar bizimle olacak. Korsan bölgesine girdiğimiz için. Vardiya tutup gemiyi koruyacaklar.
Bakalım kalan yerleri de çekeceğim. Neler olacak? Ona göre bakarız.
on sekiz Ocak iki bin yirmi bir Ebony açıklarındayız. Nehre gireceğiz. Nehirden sonra da Port Harcourt limanına doğru gideceğiz. Yaklaşık şu an seksen mil açıktayız. Yaklaşık bir yedi saat sonra şeyde olacağız. Demir mevkiinde olacağız. üç tane silahlı güvenliğimiz var şu an kırlangıçlarda. Gerçi ikinci kaptan onları esir aldı şu an. Bir şeyler konuşuyor.
Şurada. Geçen gün katılışlarını çekmiştim. Katıldıktan sonra da Nijerya kıyıları boyunca e, gündüzleri iki kişi sancak iskele kırlangıçlarda durmak üzere.
İskele sancak.
Geceleri de üç kişi vardiya tutuyorlar. Geminin güvenliğini sağlıyorlar. Şimdi o yüzden ekipmanları falan her şeyleri burada.
Ya.
Silahları bayağı bir sürü silahları var. Kalaşnikov'dan tut da M on altı. Ondan sonra bir tane de A U K vardı.
Avuk vardı senin şey.
A U K çok severim. Buradan Ali ile Serhat'a selamlar. Özellikle Ali'ye. Ali benim ne kadar A U K sevdiğimi bilir.
Büyük olan.
Yok, bir de M G üç var. Bir tane de M G üçleri var. Tehlike anında e, korsanları gemiden uzaklaştırmak için, güvenliğini sağlamak için geminin.
Abi bir de şöyle bir şey var. İstersen rotayı da gösterelim. Biz normalde hani uluslararası sular on iki milden sonra başlıyor diye işte on beş yirmi milden falan çiziyoruz rotayı.
Hı hı.
Hani yeri geliyor biraz içeri giriyoruz, telefon çeksin vesaire hani şeyler. Adamlar biz elli milden çizdik rotayı. Niye bu kadar yakın çizdiniz deyip Süvari Bey'le şey yaptılar. yüz mile aldırdılar. Yani kıyıya yakınlığımız yüz mildi.
Yani normalde on iki milden gidersin. Kıyıya en yakın yerden gidersin.
on iki, on beş, yirmi.
Burada sırf güvenlik amacıyla guardlar e, kaç mil uzaktan?
yüz mil.
Şu an şu an minimum yüz mil uzaklıktan gidiyoruz.
Minimum yüz mil diyor.
Rotayı da göstereyim hatta. Guardları buradan aldık. Ondan sonra direkt normalde biz şu e, en az işte yani on iki mil kıyıya en yakın yerden geçecekken adamlar ta nereden çizdi?
Ver şey ölçü.
Çizdirdi.
seksen mil.
O zaten ilk çıktığımız kısım.
Hı hı.
Çıktık, ondan sonrasını göster abi.
Hep bu şekilde gitti işte abi.
Yani en az seksen mil açıktan gittik güvenli olması için.
Evet.
Is good. Your friend not give me for permission for uh, take picture.
Not, not allowed.
Well,
Please, huh? Understand, huh?
Yeah.
Simone, you are good man.
Simon dedi adam. <laughs> Her görüşte Simone diyor.
Simon. Simon.
<laughs>
<laughs>
Şey
Her görüşte adamı geçen bu sabah bir daha gördü. Şey diyor, Simone dedi. Adam diyor ki Simon dedi. Şimdi yine <laughs> gördü. Yine Simone diyor.
Ben unuttum ben onun ismi Simone. Her zaman Simone diyorum.
G üç, M G üçleri burada köprü üstündeydi. O ara komutanları M G üçtü.
M G üç değil la o.
Ben bak.
M G üç dediğin küçük şey silah abi.
M G üçtü.
Yo yo.
Değil mi abi?
Hayır. Hayır, bu M G M P beş senin dediğin ya da G üç.
G üç piyade tüfeği pardon. Tamam tamam. G üç benim söylediğim. Tamam.
E, baktım üstü M G üç. M G üçleri buradaydı.
Tamam tamam.
Ondan sonra Rüstem abiyle Çarkçıbaşı biraz mıncırınca komutanları gördü.
Adam kaç yıllardır Call of Duty oynuyor.
Askere dedi al lan bunu buradan dedi. Yoksa hiç edecekler dedi. O yüzden aldılar. Şimdi Rüstem abi sormuş ya ki çekeceğim hani çekeceğiz fotoğraf çekeceğiz falan diye. Ne dedi abi?
iki yüz dolar diyor ver.
iki yüz dolar.
iki yüz dolar ver fotoğraf çekineyim diyor.
iki yüz dolar ver.
Yani fotoğraf çekmek için iki yüz dolar istiyor.
Bir de mermileri falan yok yani. Oynuyoruz, mıncınıyoruz dedik ama mermileri onun ayrı bir şerit, o ayrı çantada, kasada.
He.
Aynen. Yani alt üstü fotoğraf göster.
Yani boş silahla oynuyoruz, şey değil yani.
Adam bir yerde haklı tabii de hiç yok olmaz dese eyvallah diyeceğim.
Ücretli.
Asker etiği var ama iki yüz dolar ver çekineyim deyince durum farklılaşıyor tabii.
Ha, ha.
Bunlar şey mi oluyor? Balistik ne oluyor?
Kevlar, Kevlar.
Yok.
Var.
Helmet.
Helmetler var. Hel
Helmet neydi ya?
Kaç, kaç
helmet.
Helmet de Türkçesi neydi?
kilogram? O da var.
Paret.
on beş on kilogram var.
Kask.
Bunlar
Daha çok
Onu,
sanırım çelik yelekleri.
olur ya. on beş kilogram, on beş kilogram.
Ha?
Evet, on sekiz Ocak iki bin yirmi bir bugün tarihlerden. yirmi yedi Aralık iki bin yirmide İskenderun Limanı'ndan çıkmıştık. Nijerya'ya gittiğimizi söylemiştim. Artık seferin finallerine yaklaştık. Dün burada Nijer sularına girdiğimiz sıralarda yedi tane guard yani güvenlik aldık. E, tabii ki Nijerya askeri ordusunda çalışan askeri personeller bu deniz sularındaki güvenliği sağlamak, buradaki korsan saldırılarını önlemek için, yani kargo gemilerinin güvenliğini sağlamak için buraya kiralık olarak gelip gemiyi ve yükü korumakla yükümlüler. Neden burada böyle bir önlem alınıyor? Ondan kısaca bahsedeyim. Gine Körfezi gibi kısımlar şu an uluslararası denizcilik verilerine göre dünyanın korsan saldırıları bakımından en tehlikeli yeri. Öyle de olunca buraya girdiğinizde mesela aynı benzeri Süveyş kanalında Somali taraflarına giderken genellikle duyarsınız. Genellikle oralardaki korsan saldırılarından bahsederler ki gariptir. Ben de ilk defa duydum. Araştırdıktan sonra duydum. Aslında uluslararası denizciliğin verilerine göre en çok korsan saldırısı, personel rehin alması, gemi rehin alması burada yaşanıyor. Yani Nijerya, Gine Körfezi kıyılarında yaşanıyor. Hatta iki bin on dokuz verilerine göre bu yapılan saldırıların yüzde altmış beş, yüzde yetmişi tam da bu kıyılarda yapılmış. Son saldırı da o kadar uzak değil. Geçen sene Temmuz-Ağustos ayında burada Türk bandıralı bir gemi, içinde hepsinin Türk mürettebatının olduğu bir gemi, Paksoy bir gemisi tam da bu açıklarda korsan saldırısına maruz kaldı. Geminin mürettebatından tam on kişi kaçırılıp sekizi gemide bırakıldı. Ondan sonra yanlış hatırlamıyorsam bir buçuk ay, iki aylık bir süre sonunda yapılan pazarlıklar ve operasyonlar sonunda on Türk denizciyi bıraktılar ve hepsi evlerine döndü. İşte bunun gibi saldırılar yaşanmasın, tedbirsiz bir şekilde buradaki sivil denizciler saldırıya uğrayıp alıkonulmasın diye guardlar bizim gemide güvenliğimizi sağlıyor diyelim. Şu anda aslında bu geminin iskele tarafındaki bölge Nijerya kıyıları. Normalde bir ticari gemi buradan seyir yaparken on iki mil açıktan, yani uluslararası sulardan seyrini yapar. Ama biz Bu bölge tehlikeli olduğu için doksan ila yüz mil açıktan seyir yapıyoruz ve ulaşacağımız limana kadar da böyle açıktan gideceğiz. Çünkü saldırılardan biraz daha korumak, kıyıya yakın olmamak için bu mesafeyi biraz daha artırıyoruz. Gemideki guardlar da, yani güvenlikler de gündüz iki kişi, gece ise üç kişi olmak üzere vardiyalı sistemle güvenliği koruyorlar ve vardiya tutuyorlar. Hatta kendileri de şu an aşağıda. İskele tarafta kırlangıçta iki kişi orada oturuyor. Üç arkadaş da burada. Bu seferi burada tamamlamış olacağız. Belki şu an korona dönemi ama bilmiyorum. Eğer çıkma olanağım olursa Nijerya'da da dışarı çıktığımda birkaç görüntü alıp onları da bir dahaki videolara atmaya çalışacağım. Şimdilik bu kadar.
Sigarası ver bir tane sigarasını. on dolar ya. on dolar.
Limana geldik. Bir sürü seyyar satıcı var. İşte hat ister misin, sigara ister misin ya da nereye ihtiyacın var onu bana söyle deyip konuşuyorlar. Ben bunları çekeyim diyorum, adamları da çok rencide etmeden çekmek istiyorum ama yüzlerine de kamerayı sokmak istemiyorum. Tulumbar ağzının altta altı kişi falan var. Bir de birbirleriyle kavga ediyorlar. Ben bir şey isteyecektim, onu bir tanesine söyledim. Hemen diğeri diyor ki ondakini boş ver diyor. Bendekiler orijinal diyor. Biz seninle sonra konuşalım diyor. Öbürü diyor ki onu boş ver diyor. Gel diyor. Diğeri diyor ki ben sana getireceğim. Aynı şeyi üç kişi de getireceğim sana dedi. Elektronik sigara için likit istedim. Üçü de ben getireceğim dedi. Bendeki orijinal dedi. Biri bilmem ne dedi. Bakalım hangisininki geldiğinde haber verip hangisininkini beğenirsek ya da ilk önce hangisi davranırsa onu alacağım büyük ihtimalle. Bu arkadaşlar da bizim gemideki guardlar. Limanda da bizlerleler. Eğer birisi dışarı çıkarsa onlar da ekstra güvenlik sağlıyorlar, eskortluk yapıyorlar. Limanlarda internet almak için işte böyle uğraşıyoruz. Satıcılar geliyor, onlardan sim kart alıyoruz. İşte aldığım sim kartların içinde on gigabayt, on beş gigabayt, yirmi gigabayt kaç olursa onlarla paslaşıp alıyoruz. Yani oradan internet ihtiyacını hallediyoruz.
ჩავდოვსო? გახტირობა ამ მე არ უნდა.
Gibi. Oyda.
Evet, bugün yirmi yedi Ocak. Nijerya'daki tahliyemizin sonuna geldik. Videoya bir tane de final yapmak istedim. Bu yaşanılan olaylar ben video çektikten sonra olduğu için hakkında biraz bahsedeyim. Burada da finalimizi yapalım. Seferimizi kapatalım istedim. Normalde bu video aslında dördüncü veya beşinci video olarak gelecekti ama malum olaylar yaşandıktan sonra bunu atayım, aradan çıkartayım istedim. O yüzden şimdi atacağım. Biz de yarın yola çıkıyoruz. Yeni seferimiz Gine. Gine'den Fas'a gideceğiz, Morocco'ya. Yarın biz yola çıkacağız. Bu videoyu da büyük ihtimal yarın atacağım. Ondan sonraki videoyu da ayarladım. YouTube'a yükledim. O da bir dört gün sonra, bu videodan dört gün sonra büyük ihtimal yayında olur. Yani ben seyirdeyken yayında olur. Onu ayarladım, planladım. YouTube'da yayınlanacak. Ee, bu videoyu izledikten dört gün sonra, üç gün sonra da kontrol ederseniz o videoya da ulaşabilirsiniz. Tahliyenin de sonuna geldik. Orada gördükleriniz bebek bezi. Buraya gelirken e, alçıyla bebek bezi getirdik. Ben de ilk defa hayatımda <laughs> böyle bebek bezi taşıdığımızı gördüm. Kuru yük gemisi ama hani genelde alçı taşırsın, buğday taşırsın, ne bileyim kömür taşırsın, hurda taşırsın da ben ilk defa bebek bezine denk geldim gerçekten. Bu da sonları artık bitiyor. Onlar bir nolu ambarda çalışıyor. Burası üç nolu ambar bitmiş. Yani çok az bir şey kalmış. Biz buraya geldikten bir gün sonra falan da M V Mozart gemisi saldırıya uğradı. Benim videoyu çektiğim yerde. Onun hakkında da diyecek aslında pek bir şeyim yok. Gemi personeli olarak hepimiz üzüldük.
Yo, what's up?
Good, you?
Good, good.
Thank you.
<laughs> Like too much video.
Yeah, too much video, but YouTube. I'm upload the YouTube video.
Okay.
After.
And people make comment.
Bu da bizim guard. Onlar da tahliye boyunca bizimle beraber kalıyorlar. Yani Nijerya'ya gelmeden önce almıştık anlattığım gibi. Bu limana geldik. Bizimle beraber aynı gemideler ve tahliye bitene kadar yine gemideler, bizimle beraber kalıyorlar. Limanda da aynı şekilde güvenliğimizi sağlıyorlar. Lumbar ağzında ve çeşitli yerlerde vardiyalarını tutuyorlar. Şimdi yarın da buradan çıkacağız. Çıkarken de köprü üstünde kırlangıçlarda vardiya tutmaya devam edecekler. Nijerya sularından çıkana kadar gemide duracaklar. Biz de en son çıkarken sulardan onları açıkta teknelerine bırakıp vedalaşacağız. Tehlikeli bölgeden uzaklaştığımız için. Ne diyordum? Heh, geldi karıştırdı ya. M V Mozart gemisi diyordum. Ha, hakkında yani çok fazla söyleyecek bir şey bulamıyorum. Biz de gemidekiler burada öğrendiğimizde çok üzüldük.
Acı bir tesadüf oldu benim için de. Kaçırılan mürettebatın ailelerine ve e, vefat eden ikinci çarkçının ailesine başsağlığı diliyorum. Umarım bir daha böyle olaylar yaşanmaz. Deniz suları böyle bölgelerde daha güvenli olur. Siz bilmiyorsunuz ama bazılarınız biliyor aslında. Denizci eşi olan, evladı olan, akrabası olan insanlar biliyor. Buralarda ülkeden kilometrelerce uzaklarda denizciler çalışıyor, ekmek mücadelesi veriyor ve sadece gereken haklarını istiyor. Videoyu burada kapatıyorum. Biz artık dediğim gibi yarın yola çıkıyoruz, sefere çıkıyoruz, Gine'ye gidiyoruz. Bundan sonrası artık Gine Fas arası. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.